Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Star hediyelerini açıyoruz. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlayalım. Bu arada arkadaşlar, bu benim yan hesabım olduğu için yeni yan hesap açtım kendime. Ve koltuğu aldım arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar savaşçı olarak en seçim yoksa bana. Bence şimdilik en seçim bence. Devam edelim. Bir de bir anda efsane çıkıyormuş. Gizemli. Ah be. Ay, efsane çıktı. <laughs> Açıyorum. Karakter çıkmayacak ama. Aa, karakter çıktı. Buster çıktı. <laughs> Ay, çok güzel. Benim her dileğim kabul oluyor arkadaşlar. Efsane çıkarsa dedim, bir anda çıktı. Bu arada yanımda da kardeşim var.
Merhaba.
Biraz otistik kendisi. Hep böyle neden devam edecek bu ya? Ay, basamadım. Bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ben de çalışıyorum.
Kardeşim hep aynı anda dokunduğu için hiçbir şey çıkmıyor, ondan sonra oyunu ve telefonuna kızıyor arkadaşlar. Birazcık <laughs> bitmesine çok az kaldı. Arkadaşlar, heyecandan daha çok fazla bekleyemedim valla. Kusura bakmayın ama 40'a kadar diğer videoyu yaparım. Destansı altın çıktı. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Videonun devamı gelmesi için 50 like istiyorum sizden. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşürüz.